Olur da bir gün karşıma çıkarsan, bir köşe başında belirirse silüetin, bil ki tutmaz olur dizlerim. Görmez olur sana bakarken gözlerim. Sesim çıkmaz sesini duyduğumda. Ah yar, olur da karşıma çıkarsan, olur da omzumda sevdanın yükü, bedenimde yorgunluğunun yorgunluğu. Hislerimin sensizken çaresizliği, acısı en çok canımı yakar ya benim. Ödeyemediğim, yazmakla tüketemediğim hayallerimin diyeti. Yıkılmasın diye umutlarımın tuğlaları, gözyaşlarımla her gün yeni haçlar kardığım halimi görsen, tanır mıydın beni? Olur da bir gün karşıma çıkarsan, sen de, sen de düşler miydin görür görmez boynuma sarılmayı? Bir ömür soluksuz kalmayı. Söyle, sen de düşler miydin? Sen de düşler miydin?